Hepinize merhaba. Bir dakika, başladım lan. Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizinle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Evet, uzun bir aradan sonra sonunda bir Survival Games videosu çekebildim. Aslında Survival Games videosu çekmeyi başından beri düşünüyordum. Yani başından beri dediğim 12. bölümden beri. 12 ya da 13 ya da 11 de olabilir. Başta Sinsice'ydi herhalde, hep çekmişti videoyu. O günden beri bir Survival Games bölümü çekmeyi planlıyordum. Çünkü uzun bir ara boyunca Survival Games çekemedim. Şimdi de Hypixel'da çekiyorum çünkü Lifeboat'ta girmiyor server arkadaşlar nedense. Bir şey aslında girmiyor değil, girdi. Yani bundan önce gene video çekmeye çalıştım Lifeboat'ta. Girmedi. Şimdi denedim. Girdim arkadaşlar, bir baktım lobi değişmiş. Güzel bir enteresan bir lobi olmuş. Bilmiyorum. Aranızdan bakanınız oldu mu? Yani LVSG'nin lobisi değişmiş. Bunu söylüyorum size sadece. Aa, evet, güzel bir lobi olmuş. Diğer tüm oyunları görebiliyoruz. Bu arada bu haritanın adı ne ya, ben bilmiyorum bu haritayı. İnşallah güzel bir haritadır. Abi koşamadım. Şu chest benim. Abi oha diyorum ya. Yemekleri al abi. Yemekleri aldık. Ya bu serverda da bu map'te hatta bu bir kasıyor beyler, atamam size. Bir de şimdi video çekiyorum. İnşallah videoları çok kasmaz ya. Şunları alalım teker teker. Bir de grafikleri düşürdüm, yazık. Nasıl abisin sen, Allah belanı versin. Bir kılıç çık, Allah kahretsin, bir kılıç. Allah, şu armorları giyen var. Adam kılıç çıkarttı galiba. Şunu giy, şunu, şunu giy abi. Bu arada skinimi beğendiniz mi? Ben çok beğendim, bilmiyorum. Sizin fikriniz de önemli tabii. Balta, balta, balta var. Kaç taş mı? Ah. Oh, kasma geçti sonunda. Oyun bir dondu, kasma geçti. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ay da abi bir sürü elma. <gasps> Oh! Odu. Odu. As abi git. Targetlanma bana. Please I don't kill me. I don't kill me. Ben masumum. Şurada bir yemek yiyelim. Yedik mi? Yedik. Bu şey çok işte kasıyormuş galiba. Bir tane arkadaş mı söylemiş? Hypixel bak kasıyor. Neden? Olduğunda çok basit bir neden. Şimşek çakıyor arkadaşlar. Şimşeği de Minecraft Pocket Edition kaldıramıyor büyük ihtimal. Oyunda bir kasma oluyor. Ama kötü bir cihazınız yoksa büyük ihtimal çok... <gasps> Ya gene geldi yavşak.
Bir git. Targetçı. Targetçı. Senin ismin Targetçı koyuyorum. Kardeş. Abi kardeş. Sağ ol. Sağ ol kardeş. <laughs> Abi çok trollüm ya. Vallahi çok trollüm ya. Yemin ederim. O değil, arkamdaysa çok üzülürüm. Şimdi nerede aramasın, şu köşede bir tane F5'e hemen bakıverdik yani. Durun, eski taktiğimizi uygulayalım. Tamam. Sıkıntı yok. Şu chestplate'imizi takalım. Kılıç bulursam kendimi korurum. İşte ise. Şuradaki chest alan var mı ki? Bulduk. GG, tamam. Bu beni bayağı bir idare eder arkadaşlar. Şunu al şöyle. Bu arada şunu şöyle yapacağız. Şu yayı şöyle al. Dur şimdi şu herifi bir almaya gidelim. Şöyle şu herif bir gitsin bakalım. As as as, ne vurdun? Arkamda herif mi var? GG. Oyda, nereden buldun sen bunları ya? Hocam ya, nereden buldun sen bunları? Yalnız arkamdan adam falan da gelmesin de. Harbiden nereden bulmuş bu hayvan gibi ok var herifte. Şimdi ben bir coştururum beyler. Abi baltamız yok. Neyse okla okla uzaklaştıracağız adamları. Bu arada şu Hypixel'da da chunk sorunu hala devam ediyorum ya. Efso ya, bu seriyi çok seviyorum ya. Hangi sever Games? Katniss yapsak şöyle ne kadar tatlı olur. Refil <clears throat> Allah refillendi. Abi. Abi Nedim abi. Nedim abi bir şeyler bulmamız lazım. Nedim abi. Lan bok gibi şeyler çıkıyor, bunlar ne? Nedim abi bana güzel bir şeyler vermen lazım. Oh bulduk. Tamamdır abiciğim. O 99 what? Ne? Ha? Bu? Wood. Ya. Ama harbiden ya. Tamam beyler, biz okla koruyacağız kendimizi. Millet oklayacağız hayvan gibi. Abi süper. Bak bak bunu sevdim abi. Şimdi kendimizi koruyabiliriz. <sighs> İşte şimdi sıçtınız dostum. Şöyle bir bakalım. Dı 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 Dıt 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 dıt. Oğlum sanki çok yüksek değilmişim gibi ama. Neyse. Şöyle bir ok sallayalım. Belki birisi yardımımızı görür. Çok fazla okumuz var, tamam. Şimdi bölümdeki tek sevdiğim de Hypixel. Güzel server biliyorum. Şuna bak, oklar, oklu, oklu moklu. Ne güzel Survival Games'ler yapıyoruz. Tutturabileceğim mi o herifi? Abi lan o herifi keser miyim ben? Beyler bu arada bu ortadan da fena best itemler çıkıyor ya. Onu da söyleyeyim. Acaba hacker mı var? Hacker yoktur inşallah. <gasps> Abi içimde hacker var dedi. Ok sallıyorum kafama. Ama sallamayayım ya. Astroloji. Abi buga kurban gitmeyeyim. Süper video olacak. As abi. Astroloji. <gasps> Kendimizi okla koruyacağız dedik de bu kadar demedik be abi. Şöyle dön. Dön. Lan oğlum team misiniz lan siz? Team misiniz lan siz? Team. Abi öldük ya, öldük öldük. Öldük abi, öldüm. Kaçabilir miyim ki? Oku varsa yalnız. 3 kişi mi kaldık bir de ya? Biraz kaçmama izin verirler mi ki? İyi. Ah geldi. Abi bir tane daha yeseydim. Aa, tuzağa düştüm. Tuzağa düştüm. Ayda. Ne yapacağım ben ya? 2 kişi kaldık. Ve benim canım çok az. Ye. Ye şunu, ye ye ye. Beyler yiyip dalacağım herife bu arada. Son. Abi! Abi! Ay! Ya kazandık be. Kazandık mı? Ya kazan. Ayda. Kesti, kazandık mı kazanamadık mı ya? Ya neyse beyler, bu videoda da burada bitiriyoruz ama kazandık ya, kazandık. Neyse evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.